Bu adam nereye kaçıyor lan? Ana Allah, o ne? İki tane goril. Kocaman goril. Gorilden kaç. Anam lan oğlum, gorillerle benim ne işim var ya? Allah arkadaşlar, başımıza gene bir bela aldık arkadaşlar. Arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Videolarımı beğenin, bildirimleri de açın. Ben de şu gorillerden kurtulmanın bir yolunu bulayım bakalım. Haydi bakalım. Nereye gitti lan bu çocuklar? Anam. Bu goriller nerede acaba? Çıkmışlar mı lan piyasaya? Nerede bunlar lan? Anam vallahi yolun ortasında. Anam lan oğlum, milleti kovalıyorlar bunlar. Allah Allah, ne yapacağız lan? Lan lan anam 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 anam. Ne yapacağız gençler? Anahtar mı anahtar bulmak lazım herhalde burada. Gençler anahtar falan bulan var mı? Beni bekleyin. Alo, neredesiniz? Gözlüklü çocuk nerede, anahtarı buldunuz mu? Oğlum anahtarı bulun. Şu kapıyı mı kapatabiliyoruz mu lan? Anam kapı da kapanmıyor. Aa burada tuzak tuzak var lan. He tamam, o tuzağı ben mi kurdum şimdi lan? Düğmeye basınca tuzak mı kurmuş olduk? Anlamadım ki vallahi. Neyse. Oğlum goril moril gel vallahi, ben burada kapalı alanda duramam, hiç duramam. Anam vallahi yakalanırım burada ben. Komutan Roblox'un topuklaması lazım. Anam geldi vallahi, içeriye girdi. Anam iyi ki çıkmışım oradan vallahi. Vallahi iyi ki çıkmışım arkadaşlar evden. Goril içeriye girdi ya la. Anam. Şuradan da geri ben arka kapıdan çıktık arkadaşlar. Topuk! Komutan Roblox yine topukladı. Anam geliyor vallahi goril. Goril geliyor, yemin ederim geliyor. Şu diğer eve bakalım bakalım. Orada ne var? Çocuklar çocuklar hey, buldunuz mu anahtarı? Anam ulan oğlum goril ne kadar hızlı koşuyor lan. Lan gelme lan. Şuradan kat arkadaşlar, ben yine topukluyum. Anam benim peşime düştü vallahi. Lan oğlum benim peşimde lan bu goril. Ya gitsene başkasının peşine git. Allah oğlum bana taktı bu goril vallahi. Lan gelme. Lan gelme oğlum, gelme lan, git başkasının peşinden gitsene arkadaşım. Aa ne oldu lan? Allah oğlum oğlum vallahi paramparça etti lan. Haydi bakalım bismillah, tekrar şunu. Şu gorillerden kaçmanın bir yolunu bulalım arkadaşlar. Değil mi? Kaçamadık vallahi, geldiler paramparça ettiler ya. Ya hiç acımadı vallahi, acımadılar bana arkadaşlar. Lan bunlar ne gaddar gorilmiş ya. Lan ne acımasız gorilmiş bunlar. Nerede bunlar? Anam çıktılar geliyorlar vallahi. Anam goril fırtınası mı? Goril fırtınası nedir abicim ya? Lan oğlum goril, goril anladık da fırtınası nedir ya? Fırtınası olmayaydı iyiydi bari. Anam geliyor mu lan, benim peşimde mi lan acaba? Oğlum arkaya dönüp bakamıyorum, birisi baksın. Lan bu kadar çabuk olmamalı ama ya. Bu kadar çabuk olmamalı. Gorilden kaç. Bir dakika. Aha. Anam ben goril olmuşum lan. Anam vallahi ben goril oldum. Bu kim? Diğeri kim ya? Anam iki goril. Tamam. Hadi goril kardeş gidelim. Gidelim şu çocukları bir haklayalım bakalım. Bu sefer goril biz olduk. Aa, kötü adam, kötü karakter goril. Komutan Roblox. Kaçın bakalım benden korkun. Yabadabadu. O, o başka bir karakterin değil lan lan. Anam. Doğru lan, o başka bir karakterin şeyiydi. Neyse. Evet, nereye gitti bunlar? Nereye gittiniz? Gelin bakalım. Gorilden kaçamazsınız. Gel bakayım sen. Anam içeriye niye giremiyorum lan? Oğlum ne oldu lan bana?
Aa, oğlum kapıyı kapatmışlar, bana tuzak kurmuşlar. Ben de kapıdan girmem, başka bir yerden girerim arkadaş. Ben goril değil miyim ya? Duvarları falan delemez miyim ben? Şuradan gireyim. Buradan da mı giremiyorum? Evet, buradan girdim. Şimdi sizin işiniz bitti. Gel bakayım sen buraya. Sen orada oraya çıkıp or Ana, anam ne yaptı lan bana bu? Oğlum buraya bile tuzak kurmuşlar. Vay uyanıklar sizi. Vay uyanık köfteler. Burada bekliyorum sizi. Mutlaka aşağı ineceksiniz. Hop, ben de şurada beklerim. Gelin bakalım. Burada bekliyorum sizi. Hadi bakalım. <laughs> Sıkıysa inin aşağıya. Burada bekliyorum gençler. Gençler ben buradayım. Ne oldu? Kaldınız orada. Neden inemediniz acaba? İninsene. Hadi bakayım bir inin de göreyim. Hadi bakalım. İnemediniz değil mi? Neyse hadi bakayım ben şöyle gidiyormuş gibi yapayım arkadaşlar. Çaktırmadan. Şuradan şöyle kaçıyormuş gibi. Şurada bekleyeyim ben en iyisi. Evet gel bakayım sen buraya. Gel. Aa, anam nasıl kaçtı lan? Anam. Kıza bak cin gibi çıktı vallahi. Üstümden atladı geçti. Neyse tekrar taktiğimizi şöyle uygulayalım. Şuradan gidiyormuş gibi yapalım. Evet şuradan bakalım gizli gizli arkadaşlar, sinsi sinsi. Tanat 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 ta. Bir dakika lan, kolum mu görünüyor lan buradan? Anam biraz daha saklanayım şöyle. Evet şimdi beni gitti zannedip ne oldu lan? Oğlum anahtarları buldular mı yoksa? Lan nasıl bulursunuz anahtarları? Bulamadınız değil mi? Bulamadılar, bence bulamadılar. Ya siz niye orada bekliyorsunuz kardeşim? İnin de biraz öldüreyim ya. Şunun zevkine ben de varayım ama ya. Boşuna mı goril oldum ben? Boşuna mı goril oldum ben arkadaşım? Aa, sinirlendim, gerçekten çok sinirlendim. Şu anda kendimi dövüyorum. Yemin ederim kimseyi dövmedim, kendimi dövüyorum. Sen de mi kendini dövüyorsun kardeş? Ne yaptın sen de kimseyi bulamadın değil mi? Vallahi biz kendimiz dövelim ya. Sinirden şu anda kendimizi dövüyoruz arkadaşlar. Aman yarabbim. Kendimi dövüyorum. Kimseyi öldüremedim. Kimseyi öldüremedim. İninsene be aşağıya. Niye inmiyorsunuz? Aha tuzak kaldırmışlar. Tuzak kaldırmışlar, gel buraya. Ana. Oğlum gene bir şey oldu lan bana. Oğlum tuzak. Aa, yine tekrar tuzak kurmuşlar. Goril kardeş sana <laughs> ha, sana da mı kıydılar? <laughs> Aman yarabbim. Ha. Lan oğlum ininsene lan aşağı. Oğlum bunlardan başka kimse yok mu ya? Bunlar niye ben bekliyorum ya? Başkası, başkası yok mu arkadaşım? Şuradan geçebiliyor mu lan? O, geçemiyorum, burası benim için çok küçük. Bana göre çok küçük burası. Anam şuradan da bir atlayalım. Oğlum başka birileri mutlaka olmalı ya. Başka birileri mutlaka olmalı. Gidip birilerini öldürmem lazım ya. Kemiklerini kırmam lazım birilerinin. Anam burada tuzak var, tuzağa dikkat. Lan abicim ne gorilden kaçabildim ne de goril oldum. Kimseyi öldürebildim ya. Ben ki goril olunca kimseyi de öldüremedim ya. Ya bu zevke varamadım arkadaşlar. Şimdi gene kaçacağız, hadi bakalım. Gençler ne yapıyoruz? Gençler bir plan yapalım. Gençler bir şey yapmamız lazım. Bakın bu anahtar manahtar nerede? Bu anahtarı bulmamız lazım. Hadi ana. Ne oldu lan? Goril fırtınası başladı mı? <laughs> Allah'ım yarabbim. Lan nereden kaçacağız biz, ne yapacağız lan? Burada ne var ki acaba? Buralara bir çıkalım bakalım şöyle bir. Oğlum herkes kendine bir yer buldu saklanıyor ya. Ben ne yapsam ki? Ama Komutan Roblox'a saklanmak yakışmaz arkadaşlar, Komutan Roblox'a. Gidip şu anahtarı anahtarı bulalım. Oğlum bu anahtarlar nereye sakladınız arkadaş ya? Bu kadar zor olmaz ki ya. İnsan kolay bir yere saklar ya. Ne yapsak ki acaba ya anam? Oğlum goriller de piyasada yok. Nerede lan bunlar? Bu goriller nerede? Anam oğlum şunlara yakalanmadan şu anahtarları bulmamız lazım. Aha burada bir tane anam çıktılar, geliyorlar vallahi. Kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç, aklın varsa kaç. Kaç, uzaklaş. Uzaklaş bu gorillerden kaç. Şöyle bakalım geliyorlar mı? Anam geliyorlar. Geliyorlar anam geliyorlar. Lan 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 nereye gideyim ben? Şunun üstüne çıksam şurada beni burada yakalayamazlar. Bence buraya çıkamazlar. Haha. İyi bir yer seçtik. Gençler gelin, burada hiçbir şey olmaz bize. Burada hiçbir şey olmaz. Allah oğlum buraya gel.
Anam ne oldu lan? Lan ne gorilmiş arkadaş bunlar be. Vallahi çok gaddar çıktılar ha. Gençler ne yapalım ya, vallahi saklansak olmuyor, kaçsak olmuyor. Aa, oğlum lan, oğlum, ha buraya tuzak. Bu tuzaklar bize iş görmüyor değil mi arkadaşlar? Tamam, bunlar goriller için. Evet, ne yapalım şimdi? Oğlum demin burada saklandık vallahi adam geldi buldu ya lan bizi. Lan ne gorilmiş arkadaşım ya. Lan şuradan ne yapıyorsunuz oğlum burada? Şuraya bir yere çıkmaya çalışıyoruz. Ne yapıyorsunuz lan? Buraya mı saklanacağız? Ne yapacağız? Allah. Oğlum saklanamıyoruz da lan. Ben çıkamıyorum hiçbir yere. <laughs> Ben içeri gireyim en iyisi arkadaşlar. Aha şuradan da geçtik. Burada ne var? Ya oğlum bu anahtar manahtar nerede acaba? Aha bir şey buldum lan burada. Ne oldu lan? Bulduğum neydi ki? Bir gün yukarıdan geldi. O ne lan? Göktaşı mı düşmüş? Anam. Oğlum göktaşıyla möktaşıyla bizim işimiz yok ya. Şu anahtarı bulalım ya. Ben nereye çıktım abi? Ben buraya neden çıktım? Nasıl çıktım? Nereden çıktım? Lan kim çıkardı lan beni buraya? Oğlum aa, gelin gençler gelin. En iyisi bu. Aa ne oldu lan? Oğlum altımızdaki kutu nereye gitti? Ana goril gelmiş. Lan goril burada. Allah'ım anam. Oğlum bu gorilin kafasındaki ne lan? Ana gorilin kafasındaki ne? Aa, öl, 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 anam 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 dur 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 gelme. Aa, vallahi kurtuldum. Anam vallahi yırttım. Anam peşimde. Lan anam gene öldürdü ya lan beni. Kabak kafalı öldürdü. Evet arkadaşlar, gerçekten zevkli bir oyundu ama şimdilik benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.